Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, burada iki tane müjde vardı. Bugünkü dersimizin konusu bir mümin hakikaten Allah'ın korkusuyla ağlarsa veyahut da Allah yolunda cihada giderken atın veya ayağının toz toprağı yukarı kalkarsa o heyecandan, o aşktan, o sevgiden diyor ki o adam asla cehenneme giremez ve cehennemi göremez. Allah'ım daima senin evet haşyetinden ağlamayı ve senin yolunda cihadı arzu etmeyi ve cihat yapmayı bizlere nasip eyle ve bu ki özellikle daima hayatımızı idame ettir. Bununla ilgili an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yelicun nâre raculun beka min haşyetillah hatta ya'udel lebenu fi'd-dar'a ve la yectemi'u gubarun fi sebilillah ve duhanu cehennem. Ravahu Tirmizi ve kal hadisun hasenun sahih. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Nasıl ki sağlam süt, nasıl ki sağılan süt geri memeye girmez, aynen öyle de Allah korkusundan ağlayan biri de ateşe girmez. Çünkü o ağlamak Allah'ın haşyetinden onunla cehennem arasında büyük bir duvar ve perdedir. Allah yolundaki çarpışırken meydana gelen toz ile cehennemin dumanı asla bir araya gelmez. Çünkü cihat yolunda toz duman cehennemin dumanıyla zıttır. La yeştemi'ani zıttan. İki zıt asla bir araya gelmez. Bu hadis Tirmizi cihadın fazileti hakkında geçen bir hadistir. Hadis-i şerif Allah korkusundan ağla, ağlamanın ve Allah yolunda cihad etmenin Ayağının tozlanmasının ehemmiyetine cehennem azabından kesinlikle necata delalet eder. Yani kurtuluşa delalet eder. Allah'ım bu iki özellikleri daima bize nasip eyle ve bu iki özellikle, özellikle yaşayan müminlerden eyle bizleri. Ey Allah'ım, gözlerimizi Allah korkusundan ağlayan, ayaklarımızı da Allah yolunda cihada tozlanan, tozlanan kimselerden eyle. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.